Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle kolaylıkla yapabileceğiniz güzel bir profiterol tarifi bırakacağım. Şimdiden yapanlara, deneyecek olanlara afiyet olsun. Beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve denediyseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel duruyor ki. İlk önce muhallebimi yapmakla başlıyorum. Altta muhallebi tarifinde yazdığım süt hariç her şeyi bir kapta güzelce karıştırıyorum. Sütün altını bu ara açıyorum. O yavaş yavaş ılımaya başlıyor. Ve ılıyan sütten 2 kepçe kadar karıştırdığım karışımın içine alıyorum. Ve yine güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırdığım harcı zaten altı yanan sütümün içine ekliyorum. Güzelce karıştırarak pişirmeye bırakıyorum. Piştikten sonra altını kapatıyorum ve üzerine bir streç çekiyorum. Streç tamamen muhallebiye değsin her yanı. İlk ılıklığı, böyle ilk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabına alıyorum ve o buzdolabında dinleniyor. Geliyoruz profiterol hamuruna. 125 gram margarin, 1 su bardağı su. Tavada güzelce fokurdatıyorum bunları. Üzerine 1 su bardağı su ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Zaten unu ekledikten sonra hamur kıvamı çok kısa bir zaman içinde olmuş oluyor. Ama siz altını kısıp 2-3 dakika daha şu şekilde pişirmeye özen gösterin lütfen. Hamuru böyle pişirmesi bile o kadar zevkliydi ki 10 dakika bile pişirebilirdim. Çok güzel bir hamur oluyor ve çok kolay. Tahmin edildiğinden çok çok daha kolay. Pişiriyorum. Pişirdikten sonra hamurumu bir kaba alıyorum ve ılımasını bekliyorum. Çok sıcak kalmasın, çok soğuk da kalmasın. Hafif böyle ılık olması bizim için gayet yeterli. Daha sonra L boy yumurtalarımdan bir tanesini ekliyorum. Onu güzelce çırpıyorum. Ben burada hızlandırdım arkadaşlar ama gayet yumurtayı yediriyorum her seferinde. İkincisi yumurtamı ekliyorum. Yine güzelce karıştırıyorum. Ve üçüncü yumurtam son olarak geliyor. Bunu da güzelce karıştırdıktan sonra hamurumu sıkma torbasına alıyorum. Tepsime yağlı kağıdı koymadan önce köşelerine şöyle birazcık hamurdan sürüyorum ki yağlı kağıt kaymasın. Yağlı kağıdımı seriyorum.
Yine yavaş yavaş sıkmaya başlıyorum. Çok büyük sıkmanıza gerek yok. Böyle videodaki kadar sıksanız gayet yeterli. Çünkü kocaman olacaklar. Siz bunu izlerken ben fırından bahsedeyim. Fırını böyle sıkmaya başladığınızda 200 dereceye ayarlayın, ısınsın. Önceden ısınmış olması lazım. Pişerken hiçbir şekilde fırının kapağını açmıyoruz. Yoksa hamurlarımız söner. Piştikten sonrası çok çok önemli. Hamurlarımızı fırının kapağını çok hafif açıyoruz ve bir 15 dakika o şekilde bekletiyoruz. Ve fırına yolluyorum. Az önce elimle suyla üstündeki benekleri düzelttim. <clears throat> Bakar mısınız ne güzel şişti, ne güzel. İçleri bomboş oluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi fırını kapatıyoruz. Bir dakika öyle kalıyor. Sonra fırının kapağını çok az açıyoruz ve 15 dakika öyle kalıyor. Öyle fırından çıkartıyoruz. Burayı yine altlarda yazacağım. Ve hamurlarım geliyor. Bakın çok güzel kızardı. İçleri bomboş. Mükemmel bir profiterol hamuru oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka. Herkes bayılacak. Daha sonra muhallebimi buzdolabından çıkartıyorum. Ben aşağıya toz krem şanti yazdım. Genelde toz krem şanti konuyor ama benim zaten çırpılmış bir krem şantim hazır olduğu için dökmeyeyim diye bunu ekledim. Siz mutlaka toz ekleyin. Bunu bir güzel karıştırıyorum ve tekrardan sıkma torbama dolduruyorum. Ve profiterol hamurlarımı önceden ortadan ikiye kesmiştim. Bakın içleri bomboş. Doldurup borcama diziyorum. Çikolata sosunda kremayı hafif ısıtıyorum. Kaynamıyor. İçine bir tane bitter, bir tane sütlü çikolata koyuyorum paket olarak. 60 gram 80 gram hiç fark etmez. Eritiyorum. Onu da dinlendiriyorum. Bakar mısınız? Mükemmel bir şey oldu. Bunlar benim komşu tabaklarım. <laughs> Birazdan size kendi görselimi göstereceğim. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Mükemmel bir tarif. Çok da kolay bir tarif. Dediklerim şeylere dikkat ettikten sonra hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.